Herkese merhabalar. TapirCast'in savunma sanayindeki gelişmeleri ele aldığımız yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Aselsan tarafından tamamen milli imkanlarla geliştirilen ve uçaklara nesil atlatan AESA Burun Radarı'nı hem teknik açıdan hangi özellikleriyle öne çıktığına hem de Türkiye için önemine değiniyoruz. Keyifli dinlemeler dileriz. Cengiz Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit.
Hocam bugün daha önceden de konuştuğumuz, sizinle birlikte seriye başladığımız savunma sanayi ile ilgili yeni bir bölüm çekmeyi planlıyoruz. Bu serinin ilk bölümünde de konuştuğumuz Kaan'ın içerisinde bulunacak olan, hatta Kaan'ı Kaan yapacak olan, beşinci nesil yapacak olan bir alt parçayı konuşacağız. Bu da AESA Radarı. AESA Radarı nedir hocam?
Evet, şimdi aslında AESA radarına bakmadan önce daha önceki radarlar nasıldı onlara bir bakalım. Daha önceki radarlar bildiğimiz üzere bir elektromanyetik dalga göndererek onun yansımasıyla hedefi, cisimleri, uzaktaki cisimleri algılamaya yarıyorlardı. Bunu yaparken de tabii etrafı üç yüz altmış derece tarayabilmek için veya yüz seksen derece tarayabilmek için mekanik olarak bu radarların döndürülmesi gerekiyordu. Şimdi yeni radar, yani bu bahsettiğimiz AESA radar bu işi mekanik olarak radarı döndürmeden yapıyor. Bunu da nasıl yapıyor? Elektronik olarak tarama yöntemiyle yapıyor. Yani en büyük farkı, öncelikle ilk farkı bu. Yani bir elektronik tarama yapıyor. Zaten açılımına baktığımızda, İngilizce açılımına baktığımızda da Active Electronically Scanned Array diyoruz. Yani elektronik olarak tarama yapıyor. Mekanik taramayı ortadan kaldırıyor.
Bahsetmiş olduğunuz eski radarlara nazaran bu radarın içerisinde kullanılan farklı bir teknoloji, farklı bir malzeme var mıdır?
Evet, çok güzel noktaya temas ettin. Aslında bu radarlarda, yani AESA radarlarda galyum nitrat temelli yarı iletken malzeme kullanılıyor. Şimdi diyeceksin ki ne farkı var bunun diğer yarı iletken malzemeden? Öncelikle galyum nitrat yarı iletken temelli transistörler, bununla yapılan transistörlerde elektron mobilite hızı çok fazla. Şimdi elektron mobilite hızı demek ne demek? O da şu demek. Şimdi transistörlerin nasıl çalıştığını biliyoruz. Aslında bir başka yine podcastimizde konuşmuştuk. Transistörler elektronik olarak bir anahtar görevi yapıyorlar. Bunu yaparken de tabii transistörlerin belli bir hızı var. Şimdi bu hız aslında elektron mobilite tarafından belirleniyor. Yani yarı iletken malzemenin içindeki elektronların hızı tarafından belirleniyor, hızları tarafından. İşte galyum nitrat transistörlerde bu çok çok fazla. Diğer yarı iletken malzemelere göre. Dolayısıyla burada yapılacak işlemler, yani aç kapa işlemler, elektronik işlemler, elektronik operasyonlar diğer transistörlere göre çok daha hızlı bir şekilde yapılabiliyor. Aynı zamanda yine galyum nitrat temelli transistörlerin bir diğer özellik de çok yüksek akımlara dayanabilmeleri.
Dolayısıyla güç elektroniğinde, şarj ünitelerinde ve AESA radarda kullanılmalarının bir diğer nedeni de bu. Çok yüksek akımlara dayanabiliyorlar. Ama tabii bu kadar avantajın yanında dezavantajı da bunları üretmek çok çok zor. Çok yüksek bir teknoloji üretiyor ve dünyada birkaç ülke dışında bunu üretebilen yer yok.
Hocam peki yine bir önceki bölümlerde de konuşmuştuk Kaan'da. Mesela bazı komponentleri aslında biz satın bile alamıyoruz. Devletler kısıtlama veriyor. Peki bu teknoloji özelinde konuşacak olursak biz AESA radarın içerisinde kullanılan bu transistörü satın mı aldık yoksa kendimiz milli yerli bir şekilde üretebiliyor muyuz?
Evet, şimdi kullanım alanına göre devletlerin satış politikaları fark ediyor. Eğer bunu siz sivil amaçla kullanacaksanız mesela şarj ünitelerinde veya başka güç elektronik devrelerinde bu transistörü bulma imkanınız var. Ancak bunu savunma alanında kullanacağınız zaman çok fazla imkanınız yok. Yani bunu satmak istemiyor devletler. Çünkü bunlar ürün olarak size pazarlamak istiyorlar. Dolayısıyla burada da milli ve yerlileştirme teknoloji hamlesinden dolayı iki bin on dört yılında, aslında iki bin on ikiye dayanıyor. iki bin on dört yılında Aselsan'la Bilkent arasında bir anlaşma imzalandı, bir proje başlatıldı ve bu galyum nitrat transistörlerinin Türkiye'de yerli ve milli olarak üretilmesi üzerine ve tabii bayağı bir çalışma oldu. iki bin on iki iki bin on dörtten bakarsak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçlerde ancak üretebilir duruma geldik ve şu anda Aselsan ve Bilkent'in beraber kurduğu A B Nano Teknik firması bunları Türkiye'de üretebilir hale geldi. Yani artık bu galyum nitrat transistörleri üretiyoruz ve bu şu an kullandığımız AESA radarda da bu galyum nitrat transistörler aktif olarak kullanılmakta.
Hocam şimdi Kaan'ı beşinci nesil yapacağından bahsettik. Peki bu AESA radarı Türkiye için konuşacak olursak sadece Kaan için mi kullanılacak?
Hayır, aslında bildiğin gibi artık farklı farklı platformlarımız söz konusu. Bir diğeri mesela Hürjet. Hürjet'i de sadece eğitim uçağı olarak kullanılmayacak. Aynı zamanda hava yer desteği olarak, muharip jet olarak da kullanacağız onu. Dolayısıyla Hürjet'te de entegre edilecek. Şimdi bir diğeri de aslında insansız hava platformlarımız. Burada da jet tipi olanlarda özellikle bunun kullanılması hedefleniyor. Akıncı, gerçi Akıncı turboprop ama onda da kullanılacak. Anka üç ve Kızıl Elma'da özellikle kullanılacak. Çünkü jet tipi insansız hava araçlarında AESA radarın önemi çok daha fazlalaşıyor. Çünkü onlar hava hava angajmanlarına girecekler. Dolayısıyla çoklu hedef takibi, mühimmatın güdümle yönlendirilmesi bu tip platformlarda çok daha önem kazanıyor. Çok kısa zamanda bunların entegrasyonunun başlayacağını bekliyoruz. Aslında şöyle haberler de var. Akıncı'ya entegre edilmiş ancak henüz daha uçmadığına dair bilgiler var. Muhtemelen yakın zamanda Akıncı'yla da uçacağını, uçma haberini duyacağımıza inanıyorum.
Peki hocam ben şu anda AESA radarının haberlerde okuyoruz. Artık bazı platformlara entegre ediliyor, işte edildi. Çeşitli bu şekilde haberler mevcut. Peki şu an AESA radarının kullanıldığı herhangi bir platform ya da kullanılacağı herhangi bir platform var mıdır?
üç hafta önce ilk defa AESA radar uçtu. Yani F on altı Özgür projemizle birlikte ilk defa uçtu ve ilk testlere başlandı. Dolayısıyla hani artık bir platformumuzda tabii test aşamasında kullanılıyor. F on altı Özgür projesinde.
Peki hocam bu F on altı Özgür Projesi tam olarak nedir?
Evet, çok enteresan. Aslında bunu bilmemizde fayda var. Şimdi normalde siz bir ülkeden savaş uçağı veya herhangi bir uçak satın aldığınızda onun bütün aviyonikleri, donanım, yazılım tamamen kapalı kutu olarak size gelir. Dolayısıyla siz buraya herhangi bir şey entegre edeceğiniz zaman, diyelim bir mühimmat entegre edeceksiniz ya da bu örnekte olduğu gibi yeni bir radar entegre edeceksiniz. Bunu o ülkenin izni ve de o kodu açmadan siz bunu yapamazsınız. Ve normalde de tabii hiç kimse kodunu açmaz herhangi bir software'in. Dolayısıyla burada yine eski Blok otuzlarda, eski F on altılarda, artık upgrade'den çıkmış eskimiş F on altılarda biz tamamen yeniden sıfırdan yerli ve milli olarak milli bilgisayarı, aviyonik sistemlerini sıfırdan oluşturduk. Dolayısıyla bu oluşturduğumuz F on altının bütün yazılımları, donanımları bize ait. O yüzden buna F on altı özgür diyoruz. Yani özgürleştirilmiş bir savaş uçağımız var. İşte bu uçak üzerinde aslında AESA radar da entegre edilebildi. Hatta diğer hava hava füzelerimiz var. Belki onu da fırsat bulursak konuşuruz. Yine o hava hava füzelerimiz de bu uçak üzerinde deneniyor. Çünkü neden? Yazılım yerli olduğu için istediğimiz mühimmatı burada entegre edebiliyoruz. Yoksa diğer F on altılara bu mühimmatlar, yani kendi yaptığımız mühimmatlar entegre edilemiyor. Mesela son biliyordur kamuoyu, işte Amerika'dan yeni sipariş verildi F on altı Blok yetmiş. Orada beraberinde hava hava mühimmatları da sipariş edildi. Halbuki biz artık kendimiz hava hava mühimmatı üretebiliyoruz. Ancak entegre edemiyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Ama F on altı Özgür projesiyle ve ondan sonra gelecek işte Hürjet ve Kaan projeleriyle de bu mühimmatlar doğrudan uçaklara entegre edilecek. Yani Özgür'ün en önemli özelliği bu. Tamamen yerli ve milli bir yazılıma sahip.
Hocam biz aslında AESA gündeme ilk çıktığı zaman bunu işte havada, havacılıkta kullanıldığını, uçaklarda kullanıldığını görüyoruz. Hatta burun radarı olarak da tabir ediliyor. Peki bu radar sadece havacılıkta mı kullanılıyor yoksa başka kullanıldığı alanlar var mıdır?
Aslında güzel soru Mücahit. Bu daha önce denizde kullanıldı. Milli gemilerimizde, Milgem dediğimiz projelerimizde adı Çafrat olarak biliniyordu. Gene aktif faz dizilimli radar, bildiğimiz AESA radar ama tabii gemi versiyonu daha kolay çünkü gemide herhangi bir boyut sınırlamamız yok. Dolayısıyla hani orada kullanmak nispeten daha kolaydı. Bu daha önce yapıldı ve şu an aktif olarak kullanılıyor. Ama uçaklara entegre etmek gerçekten zor çünkü çok küçük bir alanda. Senin de dediğin gibi burun radarı, bunu çok küçük bir alana sığdırmak çok kolay değil. İşte bu galyum nitrat teknolojisiyle birlikte bu mümkün oldu.
Peki hocam şu anda dediğimiz gibi gündemde olan AESA radarı demek ki farklı ki diğer radarlardan. Şu anda gündemimizde ve Kaan'ı aslında Kaan yapacak olan, beşinci nesil yapacak olan parçalardan bir tanesi. Peki tam olarak AESA radarının avantajları nelerdir hocam?
Evet, gerçekten de beşinci nesil dediğimiz iki şeyden oluşuyor. Bu AESA radar ve işte motor teknolojisi. Dolayısıyla Kaan'ı da gerçekten beşinci nesil yapacak olan AESA radar. İnşallah yakın zamanda onun da haberini alırız AESA radarın entegrasyonunun yapıldığını. Evet, şimdi AESA radar baktığımız zaman diğer radar tiplerinden farklı olarak çok fonksiyonları var. Bu fonksiyonlar neler? Bir tanesi yapay zeka ile otomatik hedef sınıflandırma yapabilmesi.
Bir diğeri çoklu hedef takibi. Bu çok önemli çünkü bir savaş uçağı bir angajmana girdiği zaman karşısında birden fazla hedef olabiliyor. Dolayısıyla diğer mekanik radarla yapabildiğiniz sınırlı ama burada böyle bir sınır yok. Çoklu hedefi aynı anda angajman olabiliyor ve hedefler hava hava mühimmatlarını gönderebiliyor. Yer haritalaması yapabiliyor. Bulut altı görüntüleme yapabiliyor. Mühimmatlara daha etkin güdüm kabiliyeti kazandırıyor. Sonuna kadar takip et, at, unut sistemini uygulayabiliyor. Geniş bant radar spektrum izleme yapabiliyor, frekanslarını değiştirerek. Yönlü elektronik karıştırma yapabiliyor. Bu çok önemli çünkü artık günümüzde elektronik savaştan bahsediyoruz. Karşı tarafın radarını, mühimmatlarını köreltme gibi sistemler söz konusu. Dolayısıyla aktif radarlar, aktif AESA radarları da bu işi yapabiliyor. Dolayısıyla baktığımızda gerçekten AESA radarının diğer radara göre çok üstünlüğü var. Bir diğer üstünlüğü de aslında menzil. Menzili diğerine göre kat be kat çok daha fazla. Ama tabii burada bir şey var. Bu galyum nitrat transistörlerin kullanımından dolayı bunun soğutma teknolojisi de çok önemli. Yani bildiğim kadarıyla aynı arabalarda kullandığımız su soğutma sistemi bu radarlarda da kullanılıyor gerçekten. Çünkü çok fazla, çok yüksek akımlarda çalıştırılıyor.
Hocam bugün AESA radarını konuşmuş olduk. Ben de şunu eklemek isterim. Hani bahsetmiş olduğunuz çoklu hedefe belki örnek vermek gerekirse artık son teknolojilerde sürü İHA'lar çok fazla kullanılmaya başlandı taktik sahada. Bundan dolayı gerçekten çok faydalı, çok avantajlı bir duruma geçirecek bizi bu AESA radarı. Hocam katılmış olduğunuz için ben çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim Mücahit.
Herkese iyi haftalar dileriz.